Bismillahirrahmanirrahim. Malumdur Muharrem ayı özellikle Müslüman alemi, İslam alemi için önemli bir aydır. Bu ayın önemi rivayetlerde geçtiği üzere, İslami kaynaklarda geçtiği üzere Hazreti Adem Aleyhisselam'ın tevbesinin kabul olması olduğu gün Muharrem ayının 10'una rast gelmiş, yani Aşure gününe rast gelmiş. Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın gemiye Cudi Dağı'na oturması bugüne denk gelmiş. Hazreti Musa Aleyhisselam'ın Firavun zulmünden kurtuluşu bu Aşure Muharrem gününe denk gelmiş. Bu tür İslami kaynaklara baktığımız zaman bu tür özel günlerin peygamberlerin bir nevi kurtuluş günleri olmuş ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu orucu tutmuştur. Aşure günü orucu, Muharrem ayında Aşure orucu tutmuştur. Malum Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye giderken hadis rivayetlerinden geçiyor, sahih hadis kaynaklarda geçiyor. Medine'ye giderken orada Yahudilerin Aşure günü, yani Muharrem ayının Aşure dediğimiz 10. günü oruç tuttuklarını görmüş ve Allah Resulü sormuş, siz niye bugünü oruçlu geçiriyorsunuz? Yahudiler demiş ki bugün Musa Aleyhisselam'ın kurtuluş günüdür. Onun için biz de Allah'a şükretmek adına Musa Aleyhisselam'ın kurtuluşunu oruçla kutluyoruz, şükrediyoruz. Ve Allah Resulü buyurmuşlardır ki biz sizden Musa'ya daha layıkız, daha yakınız diye bugünü Allah Resulü Aleyhisselam oruçlu tutmuş ve o tavsiyesinde şunu Müslümanlara emretmiş. Yani Yahudilere muhalefet amacı bir gün öncesini tutmak, yani Aşura'yı 9. günle veyahut 10. günle. Yani Yahudi'ye muhalefet sadece 10. gün değil de 9'la birleştirmek. Eğer 9 tutmayan varsa diyelim ki 10. günü oruç tutmuşsa 11. günle birleştirmek. Bir gün öncesiyle tutmak ya da bir gün sonrasıyla tutmak. O konuda o dikkat etmek lazım. Sadece Aşure gününe has olmaması lazım. Şimdi Ramazan orucu farz olmadan önce sahabeler bu orucu sürekli tutmuşlardır. Aşure günü orucunu. Ta ki Ramazan orucu farz olana kadar, Ramazan orucu farz olduktan sonra da isteyen tutmuş, isteyen tutmamıştır. Böyle sünnet bir şekilde kalmış. Belki en sürekli tutulan oruçlardan bir tanesi odur. Yine Allah Resulü Aleyhisselam bir hadis-i şeriflerinde bugünün orucun mükafatıyla ilgili diyor, Aşure gününkü oruç geçmiş yılın kefaretidir. Bu da sahih hadis kaynaklarda Buhari'de, Müslim'de geçen bir hadistir ve sahih kaynaktır. Yani Muharrem ayında özellikle Aşure gününde bizim yapacağımız en fazla makbul olan amel oruçtur. Bu ayda oruç, bu günde bir dediğimiz gibi bir gün öncesiyle veyahut bir gün sonra birleştirerek oruç tutmaktır. Şimdi bu Aşure gününün önemi bir de hani Hazreti Hüseyin aleyhisselam, Allah Teala ondan razı olsun, şehadet gününe de denk gelmiştir. Yani Hicri 661 yılında, miladi 680 yılında Hazreti Hüseyin aleyhisselamın yani hicretten sonraki 61 sene gibi bir süreçte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hicretinden sonraki 61 sene gibi bir süre zaman zarfında İmam Hüseyin, Hazreti Hüseyin, Allahu Teala ona rahmet etsin, şehadetini de kabul etsin. Bugün de şehit olmuştur. O anlamıyla Aşure günü bugün de bu günün de o güne denk gelmesi. Yani Hazreti Hüseyin'in o güne de vefat etmesi, şehit edilmesi, Kerbela faciası dediğimiz o büyük facia İslam aleminde ciddi yaralar açan, belki bir dönem ayrılıklar sebebi olmuş olan bir hadise de bugün de denk gelmesi, o da elbette manidadır. Bunu da kısaca değinmek gerekiyorsa Kerbela faciasında malum Yezid denilen bir adam bir dönem İslam alemine musallat olmuş bir adamdır. Ve Müslümanlara Emevi hanedanlığı adına ciddi anlamda zulümler etmiş, kendi sarayında İslami hükümleri çiğnemiş, toplumda İslami hükümleri çiğnemiş ve Hazreti Hüseyin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den aldığı o terbiyeyle, o edeple, o İslami ahlakla bu adama karşı direnç göstermiş ve herkesin de malum olduğu gibi bu Kerbela faciası meydana gelmiş. Ehl-i Beyt orada şehit edilmiş, dağıtılmış, geriye kalan kadınlar da köleler gibi çarşı gezdirilmiş, çarşı pazar gezdirilmiş ta Küfe'ye kadar. Burada da burada şu mesajı almak lazım. Şimdi bugünümüzde bu olay bize ayrılık sebebi olmaması lazım. Yani ehl-i sünnet vel cemaat olsun, Şia ehli olsun, bütün Müslümanlar istisnasız Hazreti Hüseyin'i severler. Zira Hazreti Hüseyin'i sevmek, Ehl-i Beyt'i sevmek imanın bir gereğidir. O anlamda Hazreti Hüseyin'in sevgisi birisi daha ona layıktır, birisi daha ona hak ediyor. Bir İslam'ın bir parçası, Müslümanların bir parçası onu hak etmiyor anlayışı sakat bir anlayıştır. Müslümanlar arasında bu tür elem verici, bu tür sıkıntı verici olayları ihtilaf sebebi olmaması lazımdır. İttifak sebebi olması lazım. Müslümanlar Ehl-i Beyt sevgisinde, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sevgisinde, sahabe-i kiramın sevgisinde birleşmeleri gereken bir şeydir. Ayrılık sebebi olmaması gereken. Yani hiçbir ehl-i sünnet Müslümanı kendi çocuğunun ismine Yezid koymaz. Zira Yezid sevilmeyen bir insandır İslam ümmetinde. Ehl-i sünnete sevilmeyen bir insandır. Baktığımız zaman ehl-i sünnet camiasına, ehl-i sünnet Müslümanlara baktığımız zaman da kendi çocuklarının ismi Hasan koymuşlar, Hüseyin koymuşlar, Ali koymuşlar ve o sevgi sürekli var olmuştur. Zira Allah Resulü aleyhi ve sellem Hazreti Hüseyin'le ilgili, Hazreti Hasan'la ilgili söylediği sahih hadis kaynakları var, hadisler var. Diyor ki Hazreti Hüseyin'i seven, Hazreti Hasan'ı seven beni sevmiştir. Beni seven Allah'ı sevmiştir. Hazreti Hüseyin'i, Hazreti Hasan'ı sevmeyen beni sevmemiştir. Beni sevmeyen de Allah'ı sevmemiştir. Yani bu şekilde onlar hakkında rivayet olduğu için Müslümanlar mutlaka onları seviyorlar ve inşallah bu vesileyle Kerbela faciası, Kerbela, İmam Hüseyin'in Kerbela şehadeti de inşallah Müslümanlar birlik, ittifak ve ittihadına da vesile olur. Bu Aşura günü bütün Müslümanlara mübarek olsun.